Merhaba, bu videoda JBL Tune 520 BT, Sony WH, CH520 ve Soundcore EH30i Bluetooth kulaklıklarını inceleyecek ve aralarındaki farkları detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Her bir kulaklık, tasarımı, ses kalitesi, pil ömrü ve özellikleriyle dikkat çeken modeller arasında yer alıyor. Haydi başlayalım. JBL Tune 520 BT. Hafif ve taşınabilir bir kulak üstü tasarıma sahip olan bu model, ergonomik yapısıyla uzun süreli kullanımlarda rahatlık sağlar. Özellikle 157 gramlık ağırlığıyla oldukça hafif bir seçenektir. Yumuşak kulak yastıkları, konforlu bir kullanım sunar. 33 mm dinamik sürücülerle donatılmış olan bu model, dengeli bir ses performansı sunar. Frekans aralığı 20 Hz, 20 kHz arasında olup, bas ve tiz seslerde net bir performans sergiler. Özellikle pop ve elektronik müzik dinleyenler için iyi bir seçenek. Tek bir şarjla 57 saate kadar kullanım sunar. Ayrıca 5 dakikalık hızlı şarj ile 3 saatlik kullanım imkanı sağlar. Şarj süresi ise yaklaşık 2 saattir. Bluetooth 5.3 teknolojisi sayesinde hızlı ve kararlı bir bağlantı sunar. Aynı anda birden fazla cihaza bağlanabilir. Basit ve kullanımı kolay bir tasarıma sahiptir. Ancak equalizer ayarlarını kişiselleştirmek için bir uygulama desteği sunmaz. Sony WH, CH520. Bu modelde kulak üstü tasarımıyla öne çıkıyor. 147 gramlık ağırlığı, JBL'den daha hafif bir seçenek olduğunu gösteriyor. Minimalist tasarımı ve yumuşak pedleri, günlük kullanım için oldukça idealdir. 30 mm sürücülere sahip olan bu model, daha doğal bir ses profili sunar. DSC teknolojisi sayesinde sıkıştırılmış müzik dosyalarının kalitesini artırır. Daha dengeli bir ses deneyimi arayan kullanıcılar için idealdir. Pil performansıyla dikkat çeken model, 50 saat kesintisiz müzik çalma süresi sunar. Hızlı şarj özelliği ile sadece 3 dakikalık şarjla 1,5 saatlik kullanım sağlar. Tam şarj süresi 3 saat civarındadır. Bluetooth 5.2 ile donatılmıştır. Çoklu bağlantı özelliği sayesinde iki cihaz arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca Sony Headphones Connect uygulaması ile equalizer ayarlarını kişiselleştirebilirsiniz. Soundcore EH30i 183 gram ağırlığıyla biraz daha ağır olsa da dayanıklı bir tasarım sunuyor.
Kulak yastıkları oldukça geniş ve yumuşak, bu da uzun süreli kullanımlarda konfor sağlar. Güçlü bas sesleriyle dikkat çeken model, yüksek çözünürlüklü ses desteği sunar. Özellikle bas ağırlıklı müziklerden hoşlananlar için mükemmel bir tercih. 70 saatlik etkileyici bir pil ömrüne sahiptir. 5 dakikalık hızlı şarj ile 4 saatlik kullanım sağlar. Uzun yolculuklar veya yoğun kullanım için ideal bir modeldir. Bluetooth 5.3 teknolojisine sahiptir. Kapsama alanı ve bağlantı kararlılığı oldukça güçlüdür. Anchors uygulama desteği sayesinde Equalizer ve diğer özellikleri kişiselleştirebilirsiniz. Sonuç olarak JBL Tune 520 BT, uzun pil ömrü ve dengeli ses performansıyla pratik bir seçenek. Ancak kişiselleştirilebilir Equalizer özelliği bulunmuyor. Sony WH CH520, hafif tasarımı ve Equalizer ayarlarıyla daha kişiselleştirilebilir bir deneyim sunuyor. Ayrıca DSP teknolojisiyle müzik kalitesini artırıyor. Soundcore EH30i, güçlü basları ve etkileyici pil ömrüyle dikkat çekiyor. Yüksek çözünürlüklü ses desteği ve uygulama desteği, bu modeli ön plana çıkarıyor. Kendi ihtiyaçlarınıza uygun kulaklığı seçerken ses kalitesi, pil ömrü ve kişiselleştirme özelliklerini göz önünde bulundurabilirsiniz. Daha fazla bilgi için yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.